Karantina günleri gün üç. Oh. Karantinada günlerim nasıl geçiyor? Artık kusursuz bir şekilde baştan sona Hayalet Sevgilimi çalabiliyorum. Ee, tabii video editlediğimi zaten biliyorsunuz. Çılgınlar gibi video editliyorum. Ee, bir tane Dostoyevski'nin bir öyküsü var. Bunu ta Güney Amerika'ya giderken yanımda götürmüştüm. O yüzden de çantamda benimle beraber dolaşıyor. Dostoyevski Ev Sahibesi. Şimdilik daha başındayım. Ee, bunun haricinde Kristof Kolomb'un seyir defterleri var. Bunu Güney Amerika'ya giderken canım kardeşim Bulut vermişti. Sağ olsun. Ve şöyle yapayım ve yine Dostoyevski'den yine bir kısa hikaye var. Beyaz Geceler diye. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Hemen arkamda benden <laughs> önce yatan hastalardan birisi. sekiz gün kalmış galiba. Ya da artık kaç gün bilmiyorum yani. dört gün veya beş gün üstünü çizmiş. Bakalım bu kafaya gelmeyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Şimdilik güzel gidiyor bakalım. Günlerim nasıl geçiyor? Bulut'la konuşuyorum işte. Bulut ne haber? <laughs>
Daha kötü, daha kötü geçemez diyorsun yani.
Daha <laughs> aynen.
Karantinadan daha kötü bir şey varsa karantinanın bulut da geçmesi.
<laughs> Abi evet maalesef ya. Neyse kanala bir hoş geldiniz de ya insanlara.
Kanalıma hoş geldiniz.
Başka bu kadar mı? Heyecanlandın mı sen kamerayı görünce? Kamerayı görme diye de sakladım.
Yok oğlum, kam kamerayı görmüyorum ki ben. Kamera mı var şu an? Hiç farkında değilim ben. Ben
P U B G oynayacağım şimdi. Beni duyuyorlar mı şu anda bilmiyorum.
Daçe, Daçe karantinada mısın ya?
Evet karantinadayım. Şu anda da karantina videosu çekiyorum. Bir şey demek ister misiniz?
Bir yurtta mısın yani? Bir yurtta mısın peki?
Komutan sen ol.
Hayır, hast şeyde hastanedeyim ben.
Oğlum arabadayken cam basılmıyor mu lan?
Basılıyor. Bandaj yapabiliyorsun sadece. Beyler çok iyi çıktık be buradan.
Ati köprünün çıkışında dur kanka, olmuşları toplayalım şimdi, kucağımıza düşecekler.
Tabii beraber zaman geçirmekten en çok keyif aldığım arkadaşım da işte burada görüyorsunuz. Derhant. Derhant el dezenfektanı. Derhant. Ee, günde böyle sekiz yüz elli kere falan bununla elimi, kolumu, boynumu, ağzımı falan her yerimi dezenfekte ediyorum. Bu arada kesinlikle ve kesinlikle şu Odamın kapısından dışarı çıkamıyorum. Yani kafamı bile çok fazla uzatamıyorum. Sadece bir ihtiyacım olduğunda şöyle bakıp seslenip geri kapatmam gerekiyor. Yani koridora çıkmamız yasak. O yüzden böyle çıkayım, hava alayım, işte bir kantine gideyim falan, öyle bir şey yok yani. Kesinlikle çok e, sıkı ve iyi bir karantina ortamı var. Ee, öyle ki burada camı açmak da yasak. Yani şu gördüğünüz zincir gibi bir şey var burada, kilit var. Ee, sadece bu kadar açılıyor. O da havalandırabilmek için. Hani Allah'tan o da ufak olduğu için çok iyi havalanıyor. Ee, bu kadar açıklıkla, ama cam açmak da yasak, kapı açmak da yasak. Ee, bakalım yani <laughs> takılacağız. Ve en büyük eğlencelerimden biri su kaynatıp onu izlemek. Evet, bu arada Otonom Piyade'nin yeni albümü çıkmış. Gerçekten müzik karantinada çok iyi geliyor. Ayrıca albüm de e, hip hop rap sevenler için çok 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 bomba bir albüm olmuş. Tavsiye. Neyse ben biraz daha Kettle'ı izleyeyim ya. Mis. Evet.
Selamun aleyküm.
Şu an e, Bulut kardeşimle beraber <laughs> sizi selamlıyoruz.